Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir memur alımı geldi. Lisans, ön lisans ve orta öğretimden alım yapılacak. altmış ve yetmiş puanlarla alım gerçekleştirilecek. kırk kırk kişilik bir alım olacak. Şimdi sizlerle beraber her zamanki gibi ilanın kılavuzunu incelemesini yapıp önemli noktalara bakacağız. Şimdi öncelikle baktığımızda büro personeli lisanstan yedi kişi alımı var arkadaşlar. En az yetmiş puan alan ve otuz beş yaşını doldurmamış olan arkadaşlarımız burada aranan nitelikler kısmında yazan bölümlerden mezun olan arkadaşlarımız buna başvuru yapabilecektir. Herhangi bir sağlık engelinin olmaması gerekiyor. Gene pro, büro personeli alımı var, kadın erkek. E, bu da lisanstan bir alım olacak. iki kişilik yetmiş puan alan başvuru yapabiliyor. Yaş şartı otuz beş. E, doldurmamış olmanız gerekiyor. Devam ediyorum. İniyorum aşağı. Büro personellik bir kişilik bir alım daha var. Bu farklı farklı yerler aldığı için arkadaşlar üniversitede ondan dolayı ayrı ayrı branşlar şeklinde, yani ayrı ayrı bölümler şeklinde gözüküyor. Bunda da yetmiş puan şartı var. otuz beş yaş sınırı var. Bunda Y D S'ye girmiş ve en az yetmiş puan almış olmanız gerekiyor bu bölüme başvurabilmek için. Şimdi devam ediyorum. Ön lisanstan iki kişilik büro personeli alım var. Bunda da en az yetmiş puan almış olmanız gerekiyor K P S S'den. Bununla beraber baktığımızda yaş şartı olarak da otuz beş yaş şartı karşımıza çıkıyor. Diyetisyen alımı var. Lisanstan iki kişilik en az altmış puan alan başvuru yapabiliyor. Diyetistik bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorununuzun olmaması ve vardiyalı sisteme çalışmanı, çalışabiliyor olmanız gerekiyor. Psikolog alımı var iki kişi lisanstan. Hemen baktığımızda e, K P S S'ye girmiş olmanız gerekiyor. Burada bir puan şartı bırakmamışlar. Sadece K P S S'ye girmiş olma şartını arıyorlar. Lisans, psikoloji mezunu olmanız gerekiyor. Klinik psikolojisi alanında yüksek lisans yapmış olmanız gerektiğini yazmışlar. Tekniker alımı var ön lisanstan. Ee, bakıyorum. En az altmış puan almanız gerekiyor. otuz beş yaş şartı var. Gıda teknoloji ve gıda teknikeri bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Ee, bunun dışında bir şart yazmamışlar. Yine tekniker alımı ön lisanstan bir kişilik en az altmış puan ve otuz beş yaş şartı olanlar başvuru yapabiliyor. Orta öğretimden destek personeli şoför alımı var. Bir kişilik puan, e, K P S S'ye girme, e, girmişse başvuru yapabiliyor. Özel bir, e, puan şartı yazmamışlar. E, baktığımızda D sınıfı sürücü belgesi istiyor. Eski sürücü belgelerinde E sınıfı geçerlidir diyorlar. otuz beş yaş şartı varmış bunda da. E, en az beş yıllık şoför olarak çalıştığını belgelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani beş yıllık çalışıyor olmanız gerekiyor başvuru yapabilmeniz için. Bazı şoför alımlarında bu tip e, deneyim isteniyor maalesef. Temizlik personeli alımı var. E, bunda da dört kişilik bir alım var. Yine K P S S'ye girmiş olmanız gerekiyor. Bunda bir puan şartı yok. K P S S'ye girmeniz yeterli. otuz beş yaş şartı var. E, orta öğretimin herhangi bir kurumundan mezun herkes başvuru yapabiliyor.
üç ay çalıştığınıza dair belgenizin olması gerektiğine dair bilgi verilmiş. Gene destek personeli on altı kişilik bir alım var. Erkek alımı bunda da. Ee, üstteki kadın alımıydı. Baktığımızda ortaöğretim kurumundan mezun, K P S S'ye girmiş olmanız, otuz beş yaş şartını doldurmuş olmanız ve üç aylık bir deneyiminizin olması gerektiğini yazmışlar. Şimdi başvuru şartları burada önemli. Bir başvuru şartına baktığımızda zaten şartları tek tek okuduk. Burada ekstradan, e, erkeklerin askerliğini yapmış olması gerektiğiyle ilgili bilgi verilmiş. Hemen adaylar başvurularını arkadaşlar, e, dördüncü ayın üçünde başlamış, on yedisinde bitiyor. Kariyer kapısından başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Burada başvurulardan istenen belgeleri de tek tek sıralamışlar. Aklınıza takılan başka soru varsa yorum kısmından sorun, cevaplarız. Şimdilik hepinize iyi günler.